Burada iş makinesiyle çalışma yapıyorduk. Ama tabii sakin bir şekilde. Yani sadece iş makinesine bırakmıyorduk. En ufak ihtimal dahi dinliyorduk. Dinleme yaparak gidiyorduk. O sırada sesli arama yaptığımız esnada Osman kardeşimizin, sonradan öğrendiğimiz Osman kardeşimizin sesini aldık. Ondan sonra elimizle açarak sakin bir şekilde tünel açıp AFAD ekibiyle birlikte içeri uzanıp Anda'nın da çalışmaları var burada büyük. Onlarla birlikte tünele girdik. Sağlık durumunun iyi olduğunu öğrendik. U M K ekibine haber verildi. Sonra sakince tüneli genişletip önce hava almasını sağlayarak arkadaşlarla işbirliği yaparak sakin bir şekilde arkadaşımızı çıkardık.
Çok şükür sağ salim, hiçbir yerinde bir e, e, yaralanma yoktu. U M K'de e, tekrar bir kontrol ettirdim. U M K'de e, gerekli e, kontrol yaptıktan sonra e, dışarıya çıkarttım.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ee, burada AFAD ekibimiz olsun, ANDA arama kurtarma ekibimiz olsun, polis arama kurtarma ve özel harekat birlikleri olarak koordinasyonlu bir şekilde çalışarak küçük bir kardeşimizi buradan canlı olarak çıkarttık. Beni, evet, ben sadece şunu söylemek istiyorum.
on iki günlük çalışmanın mükafatı oldu hepimize.
Okan Başkan da burada. Biz umudumuzu kaybetmedik, hiç kimse de kaybetmesin.
Daha nice mutlu haberler vereceğiz inşallah.
Ya inşallah daha güzel haberlerle geleceğiz karşınıza.